Merhaba kedi sever dostlarımız. Kedi tırmalama tahtası hem kedinizin mutluluğu hem de sizin evinizde bulunan mobilyalarınızın zarar görmemesi açısından önemli bir gerekliliktir. Çünkü kediler doğuştan gelen özellikleri sebebiyle tırmalama içgüdüsüne sahiptirler. Kedilerin koltuklara zarar vermemesi için en etkili yöntem olan tırmalama tahtasının temin edilememesi durumunda tek çare, kedinin tırmaladığı koltuğa ya da mobilyanıza kedinizin hoşlanmadığı bir şeyle kapatmaktır. Bu durum tırmalama tahtası varken de işe yarar. Kediniz bu hoşlanmayacağı şeyden uzak durmak için kedi tırmalama tahtasına yönelir ve artık burayı tercih eder. Kedilerin yaptıkları tırnak bileme hareketi içgüdüsel ve yaşamsal bir ihtiyaçtır. Kedi tırmalama tahtası ise kedilerin bu avcılık içgüdülerini devam ettirmek için ihtiyaç duydukları tırmalama alanını yaratır. Kedi dostlarımız ev yaşamında doğalarına yakın olanaklara sahip olurlarsa, o kadar sağlıklı ve mutlu olurlar. Kediler zaman zaman birçok nedene bağlı olarak tırmalar. Bu anlamda kediler içgüdüsel olarak alanını işaretleme amaçlı veya yine içgüdüsel olarak tırnaklarını törpüleme amaçlı tırmalama eylemi içerisine girebilirler. Diğer sebepler ise egzersiz ve iyi hissetmedir. Bununla birlikte patilerinde küçük bezler vardır ve bu bezler biz insanların fark edemeyeceği koku bırakır ve bu şekilde kendi alanlarını belirlemiş olurlar. Bu sebeplerden dolayı kedileri bu tırmalama huyundan vazgeçirmek oldukça güçtür. Ev ortamında yaşayan kediler için kedi tırmalama tahtası çok faydalı pet ürünüdür. Evlerimizde bizlerle birlikte yaşayan küçük dostlarınız için tavsiye edeceğimiz kedi tırmalama tahtaları gerçek ahşap ve el yapımıdır. Üründe kediler için herhangi bir zararlı madde kullanılmamıştır. Kediniz statik elektrik yüklenmez, hatta halılardan topladığı elektrikten ipler sayesinde kurtulur, dolayısıyla daha huzurlu ve mutlu olurlar. altı milimlik jüt ip ve küçük oyun topu sayesinde ürün başında daha fazla vakit geçirirken hem tırnakları törpülenecek hem de avcılık içgüdülerini devam ettirecektir. Dolayısıyla daha huzurlu ve mutlu olacaktır. Ürün altındaki stoperler sayesinde ürün kolay kaymaz ve rahatsız edici sesler çıkarmaz. Ürüne ulaşmak için linki tıklayarak sipariş verebilirsiniz. Unutmamalıyız ki bu canlılar bizlere emanet ve onları mutlu etmek bizlerin görevidir.